Evet, Ulusal Faktoring. 3 Eylül'de paylaştığımız hissemiz yaklaşık 3.35-3.40 civarlarındaydı. Bu bölgeden şu burada destek almak suretiyle yukarıya doğru hedef fiyatımız olan 5.50 civarına kadar sert bir yükseliş göstermiş. Oradan sonra da yükselişine devam etmiş. Fakat spek kaynaklı olduğu için bir anda şelale olmuş, aşağı doğru akmış. Şimdi bu bölgede olan arkadaşlar için bir şey diyemiyorum ama şu bölgede olan arkadaşlar, paylaştığımızda olan arkadaşlar için herhangi bir sorun yok. Hedef fiyatımız zaten belliydi. Hedefine gelmiş, hedefini geçmiş. Yapacak bir şey yok. Ve muhtemel hissenin destek alacağı hat şu bölge veya şu bölge veya sarkarsa aşağıya kadar da geldiği yerlere kadar da gidebilir. Tabii bunu Spek kardeş biliyor. O karar verecek ve nereye gidip nereye geleceğini.